Hazır mıyız?
Hazırız. Hadi maviyle başladık. Hop, hızlı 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 hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Aferin benim paşama, daha hızlı. Daha hızlı. Aferin benim oğluma, daha hızlı şampiyon. Hop, önce çift. Hop, aç bacakları. Aferin, çift. Aç bacakları. Aç bacakları, açmayı unutma. Hop, çift. Evet, şimdi koş koş alttan, hızlı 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 hızlı. Hızlı Erim, hızlı hızlı hızlı. Alttan alttan alttan, hızlı hızlı. Aferin Erim'e, devam edelim, kalk ayağa. Dengedeyiz Erim. Evet, hadi Erim, düz ayaklarımızı düz atıyoruz. Hop. Aferin benim oğlum. Hop. Aferin benim oğlum. Hop. Aferin, hızlı Erim. Evet, şimdi 1-2 yapıyoruz Erim. 1-2. Tekrar indik aşağı. 1-2.
1, 2.
Tekrar in aşağı.
1.
1-2.
1, 2.
Şimdi atışlara geçtik. Koş koş koş, otur, atışları yap.
Atış.
1.
1.
2.
2.
3.
4.
Evet, çift ayakla sıçrıyoruz Erim. Hop. Hop. Aferin Erim. Hop. Hop.